Kendinden şüphe edilmeyen adam. %100, binde bin kendinden emin olunan adam. İslam bu. Bütün güzellikleri, bütün üstünlükleri, bütün Allah'ın sevdiği yüce ahlakı kendinde cem etmiş olan adam. İslam bu. Güvenli. Hiçbir surette şüphe edilemeyecek insan bir insan. Gerek alışverişte, gerek namus cihetinden, gerek şundan, gerek bundan, hayatın bütün ünitelerinde. İşte Müslüman bu dedirtecek olan adam. Bunu böyle yaşayacağız kardeşim. İslam bu demek. Bunu diyebiliyor musun şahsen kardeşim? Övünmek için değil. Allah'tan haya ederiz. Allah bizi öyle eylesin deriz. Biz kim o bizi öyle olmaya? Kendimizi adamaya, kendimizi yakıştırmaya. Ama bir gerçek bu ya. Öyle bir insan ki Müslüman, örnek. Her konuda hangi noktayı, hangi üniteyi ele alırsan al, o ünitede, o noktada örnek bir insan. İşte Müslüman bu. Bunu telkin ediyorum kardeşlerim. Güvenli, şeki şüphesi olmayan, yüksek ahlak sahibi, Osmanlı karakteri, yeri sağlam basan, olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan, kendinden yanlışlıklar, kendinden sıkıntılar sadır olmayan, gerek komşusu, gerek ev halkı, gerek yakın çevresi, kendinden mutlaka emin olunan insan. Bu İslam. Bütün üniteleriyle. O kim? Peygamber Efendimiz. Onun ahlakı. Onun yüce ahlakı. Onun yüce ahlakıyla ahlaklanmak baş prensibimizdir. Onun yüce ahlakı hayatının aynasıdır. Hayatının ayinesidir. O öyle yaşadı. Bize de onu telkin ediyor. Ben güzel ahlakı tamamlamaya gönderdim diyor. İniş sebebim bu diyor. Bunu kaç defadır tekrar ediyorum.
Selamünaleyküm. Bakın.
Yüce ahlak kardeşim. Osmanlı karakteri. Yani Osmanlı deyince adam gerici gibi bilmem. Hayır hayır hayır. Demek yani sağlamlık bakımından bu bir pelesenk olmuş dilimize de öyle bir ahlak sergilemiş. Mesela affedersiniz Hafız Osman babam. Allah rahmet eylesin. Osmanlı ahlaklısıydı. Hayranlıydı.
Şimdi bizim evimiz Yahudi mahallesinde. O kapıdan, köşeden döndü mü Yahudi 2-3 tane Türk evi var koca sokağın içinde, gerisi sırf Yahudi. Ama kapıların önüne oturuyorlar onlar. Havuz Osman köşeden döndü mü har hepsi bir içeriye. Kapıların önünde oturuyorlar. Biz orada sohbet ediyorlar. Bir Yahudi baklası var, affedersiniz. Onu yiyorlar onlar cerez diye. He? Babam bazen böyle laf ederiz de, oğlum ben onları görsem bile diyor. Ben onların kim olduklarını bile komşularımızdır, saygı duyarım. Ama onlar kendileri kendi saygılarına yapıyorlar. Ben onlar ne bir kelime laf ederim, ne olumsuz davranışlarda bulunurum. Haşa. Onlar da ben komşum diye kabul ederim. Bakın komşum diye kabul ederim diyordu. Tabii bir gün böyle biz top kırdık da, topla cam kırdık, top oynuyorduk. Ha. Bunu böyle arz etmişimdir ha. Bir Yahudi evinin camıymış o. Tabii kaçıştık. O da şikayet etmişler. Demişler çocuklar Kamil vurdu demişler topa. Onun vurduğu kırdı camı demişler.
Selamünaleyküm.
Babam çağırdı ve oğlum bak hiç kızmayacağım dedi. Bir hadise var ortada dedi. Oğlum şöyle geçeyim ben. Dedi bak dedi oğlum dedi. Kızmayacağım dedi. Bir hadise var dedi. Sen kırmışsın diyorlar. Ben kapıyı eğdim tabii. İtiraz etmek yok. Zaten babamın karşısında kolay beri çok özür dilerim. Bin defa özür dilerim. Kendimden bahsetmek değil. Ben çay içmedim babamın karşısında. Çay içmek ne ya? Ayıp değil, günah değil, haram değil ya. Vallahi ben şakır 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 çayı karıştırdım, babamın karşısında içmedim. Bizim avlumuz vardı. Kahve ocağından çayımızı yaparız, pencereye koyarız. Oradan dışarı dolaşırız avluya, anın avlusuna. Siz biliyorsunuz. Ha? Orada içeriz çayı. Onun karşısında çay içmeye de edemez ederiz. Kolay böyle bir şey söyleyemem yani. Babamı bilenler vardır, yaşlı olanlar bilirler. Ha? İlerle. Aleykümselam. Oğlum dedi, camı ödeyeceğiz dedi. Bak sen kızma ben dedi. Fark etme oğlum dedi, tazmin ederiz dedi. Ben tabii bilmiyorum. Hadi oradan terziden bir tane menzur aldık. Yani komşu terziler var. Oradan menzur aldık. Ben o kadının evine götürdü. Tak tak tak. Aa bu tabii. Babam da koca sakallı, böyle göbeğine kadar sakallı, uzun boylu maşallah. Cesim bir görünüşü var. <laughs> Allah rahmet eylesin. Bizim gibi kedi gibi değil. Sen bana öyle. Abicim o kadın babamı orada görünce ne oldu bilemedim. Sanki ulaşılmaz birisiymiş gibi. Oğlum adam dedi, oğlan dedi, cam kırmış dedi. Sizden özür dilemen geldi dedi. Hem dedi menzürle ölçsün, izin verirsen dedi ev girsin. Menzürle camı ölçsün. Abi Tire yaygara olmuş bu. Hafız Osman Yahudi evinin camını kırmış oğlu da tazmin etme, özür dilemeye gelmiş diye. Ne kadar önemli bir hadise bak. Ne kadar önemli. Gayrimüslim ya. Gayrimüslim. Ama hak meselesi. Bazen babam der ki Allah rahmet eylesin. Gayrimüslimlerin, Müslümanların üzerinde hakkı çok daha fecidir oğlum derdi. Yani ödemesi.
O dedi la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyemiyorsa, o kelime-i tayyibeyi kullanıp da öteki aleme göçemiyorsa, onu nerede bulup ödeyecek onu derdi. Allah rahmet eylesin. Çok daha zordur dedi ödemesi dedi. Babam Allah rahmet eylesin. O bakımdan çok sakının derdi. Ve gayrimüslimlerden hak almaya çok sakının derdi. Yani hani direkt alt üstü olmuş ya Osman. Ha? Bir Yahudi evine Yahudi adamdan özür dilemiş. Sanki küçüklükmüş gibi. Halbuki yücelik o. Ha? Ama ön mütalaa eder, telakki ederdi. Elhasılı yani yüce ahlak, yüksek ahlak abi. Hep ne dedik her zaman? Benden aşağısı yok diyemiyorsan senden aşağısı yok kardeşim. Bak. Benden aşağısı yok diyemiyorsan şayet senden aşağısı hakikaten yok. Diyeceksin bunu diyeceksin. En aşağısı benim diyeceksin kardeşim. Benden aşağısı yok bu alemde diyeceksin kardeşim. Ha? Eğer benden aşağısı yok diyebiliyorsan, en aşağısı benim diyebiliyorsan senden alası yok. Tevazu burada tezellül noktasına iniyor. Tevazudan öte. Şimdi tezellül biliyorsunuz. Hak tezellül var, batıl tezellül var. Bahsettiğimiz şey hak tezellül. Yani hak adına küçülmek. Hak adına tevazu göstermek. Hak adına küçülmek, küçülmek, küçülmek. Bu hak adına. Öteki türlü çirkeflik adına tezellül. O zaten terbiyesizliktir, o ahlaksızlıktır. Onu zaten bir şey diyemeyiz. Binaenaleyh kardeşlerim, İslam'ı yaşayalım mümkün olduğu kadar. Gösterişte değil, sözünde değil, özünde, özünde, özünde yaşayalım kardeşim inşallah. Allah hepinizden razı olsun inşallah.